Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye ne demek isterdiniz?
Bu yeni.
O da şu anda böyle karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Bu yeni. Yeni mi? Yeni yeni. Yani yeni çıktı şeye.
Bak bakın. Bakın şimdi.
Hı, evet, bunu gördüm.
Vallahi yani bu işin e, on beş Temmuz'un arkasında onun olduğu söyleniyor.
FETÖ'nün kanalı mı? Tabii. Asım Yıldırım.
E, o onun bu konuda söylemek istediklerini dinlemek isterdim.
Saçını boyamıyor artık.
Bak.
Bunun
Yani bu konu, yani bugün yeniden bu hareket metoduna göre şekillenmesi lazım. Tüm cemaatlerin, tüm tarikatların buna göre şekillenmesi lazım.
evet.
Ben bu konuları konuşmak isterdim yani.
Evet, inşallah. Fakat sizin söylediklerinizden yola çıkarak az buçuk yıllardan beri tanıdığımı düşünüyorum. Hoca Efendi ile o kadar çok benzeyen tarafınız var ki, fakat sizin yönteminizle onun yönteminde bazı farklılıklar var.
Bak bak.
Aslında böyle çok ortak noktanız olduğunu bilmek isterim, bilmenizi isterim. Az önce okuduğum o yalnızlığınıza dair içinizden geçen şeyleri ben ondan da dinlemek.
Orada çok tehlikeli bir cümle var. Ben bunu on defa dinledim. Bu cümleyi on defa dinledim. Diyor ki on beş Temmuz'un nasıl olduğunu arkasındaydı dinlemek isterim. Bu metotları bundan sonra birleştirerek devam edelim diyor. Bak.
Evet, evet.
Şimdi bu metotları bak.
Aynısından bir tane daha yapalım.
O da şu anda böyle karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Vallahi yani bu işin e, on beş Temmuz'un arkasında onun olduğu söyleniyor. E, o onun bu konuda söylemek istediklerini dinlemek isterdim. Yani bu konuda e, yani bununla
Bunun bir gün sonra bir açıklaması oldu. Gördünüz mü onu?
ilgili yok, onu ben e, görmedim. Yani bununla ilgili
on altı Temmuz iki bin on altıda.
ha, o hemen şeyden sonra, e, darbe girişiminden hemen sonra ben onu görmedim.
Evet. Evet hocam.
E, bir de şunu e, söylemek isterdim. Yani Türkiye'de eğer İslam'a hizmet etmek istiyorsak Kur'ani ve peygamberi bir hareket metodu izlemeliyiz. Ee, peygamberlerin hareket metodu nasılsa bugün aynen onu tatbik etmeliyiz.
Hı hı.
Ee, tevhidi öne çıkartmalıyız. Batıla batıl demeliyiz. Hakka hak demeliyiz. Ee, yani ekseriyetle hakka hak deniliyor ama batıla batıl denilmiyor. Genellikle olan bu Türkiye'de, Müslümanlar, hatta dünyada.
Evet.
Yani batıla batıl dersek sanki karşıdakilerin kalbini kırarmışız gibi. Halbuki peygamberler batıla batıl dediler. Batıla batıl demezseniz batıl yıkılmaz. Batıl, batılın batıl olduğu anlaşılmaz.
Hı hı.
Yani biz sadece hakka hak diyelim, batıla batıl demeyelim. Kalplerini kırmayalım. Bu, bu doğru değil. Eğer bu doğru olsaydı Allah ve Resulü batıla batıl demezdi.
Ee, yani bu konunun tekrardan aslında hocalar düzeyinde ele alınmasını isterim.
Hı hı.
Yani e, hareket metodu nasıl olmalıdır? Bir yola çıkılıyor.
Hı hı.
Bu yola, bir yola çıkılıyor ama bu yolun kırmızı çizgileri belirlenmemiş. İşin başında belirlenmesi gerekir. Yani biz hangi konularda taviz e, vermeyeceğiz? Yani hangi meselelerde dik duracağız? Nerede müsamahakar olacağız?
Hı hı.
E, nerede olmayacağız? E, yani ne tavizdir ne müsamahadır. Bunları tayin etmek lazım. Taviz vermeden müsamahakar bir hareket metodu izlemek lazım.
Evet hocam.
Peygamberler la ilahe illallah diyerek ortaya çıktılar. Sosyalist bir hareket gibi ortaya çıkmadılar. Fakir fukara davası diyerek ortaya çıkmadılar. Ya da milliyetçi bir hareket gibi vatan millet Sakarya diyerek ortaya çıkmadılar. Ya da bir ahlaki hareket gibi, ahlak davası gibi ortaya çıkmadılar.
Hı hı.
Yani peygamberler nasıl ortaya çıktıysa ya da mesela e, ateizmle mücadele e, için ortaya çıkmadılar. E, onların zamanında da belki ateistler vardı, az da olsa vardı ama böyle bir dava olarak ortaya çıkmadılar. Peygamberler daima şirkle mücadele ettiler. Allah'ı kabul eden ama Allah'a ortak koşanlarla, Allah'ı kabul edip ama kullara itaat edenlerle, Allah'ı kabul edip Allah'a ibadet etmeyenlerle mücadele ettiler.
Evet hocam.
Yani bugün yeniden bu hareket metoduna göre şekillenmesi lazım. Tüm cemaatlerin, tüm tarikatların buna göre şekillenmesi lazım.
Evet.
Ben bu konuları konuşmak isterdim yani.
Evet, inşallah. Fakat sizin söylediklerinizden yola çıkarak az buçuk yıllardan beri tanıdığımı düşünüyorum. Hoca Efendi ile o kadar çok benzeyen tarafınız var ki, fakat sizin yönteminizle onun yönteminde bazı farklılıklar var.